Herkese merhaba, ben Kerem Mazmahor. YouTube kanalımın ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. İlk videoda Almanya'ya nasıl geldim, Almanya'da bir, bir buçuk yılı nasıl geçirdim sizlere onu anlattım. İkinci videomda da sizlere bu bir, bir buçuk yılda bir insan sıfırdan nasıl Almanca öğreniyor, neredeyse sıfırdan günlük hayata nasıl karışabiliyor, ondan sonra iş hayatında bir yerlere gelecek kadar Almancayı nasıl öğreniyor, onlardan bahsedeceğim. Yani ben bunu nasıl öğrendim ondan bahsedeceğim sizlere. Ee, ilk başta Türkiye'den başlamam lazım. Ben Türkiye'deyken yavaş yavaş tabii Almanca çalışmaya başladım. O zamanlar iş görüşmesi yapabilecek kadar e, Almanca öğreniyordum. İş görüşmeleri, mülakatlar, mailleşmeler, onu yapabilecek kadar Almanca öğreniyordum. Ee, öğrendiğimi sanıyordum demek daha doğru aslında. İlk başta B bir seviyesine kadar e, bir YouTube kanalıyla başladım. Learn German diye İngilizce, Almanca öğreten bir kanaldı. Hem İngilizcemi unutmayayım, pratik yapayım hem de Almanca öğreneyim diye o kanalla başladım. İngilizce, Almanca çeviri daha mantıklı. Çünkü Türkçe ile Almancayı çevirdiğiniz zaman birebir tutmuyor. Aynı dil ailesinden değil yani. Çeviriler birbiriyle uyuşmuyor ama İngilizce, Almanca yaptığınızda yüzde doksan beş, neredeyse yüzde yüz oranında tutuşuyor, tutuyor o oranlar. O yüzden ben dedim ki hazır İngilizcemiz var. İngilizce, Almanca başlayalım. Her ikisini de pratik yapmış oluruz. Türkiye'deyken bir seviyeye kadar Almanca öğrendim, çalıştım, iş görüşmelerimi yaptım, mailleşmelerimi gerçekleştirecek seviyeye gelmiştim orada. Ondan sonra kalktım Stuttgart'a geldim. Geldiğimde anladım ki ben aslında Almanca bilmiyormuşum. Çok öğrenememişim yani. Çünkü geldiğiniz zaman farklı farklı insanlar, farklı konuşma şekilleri, işte farklı ağızlar, farklı aksanlar gördüğünüz zaman orada bir afallayıp kalıyorsunuz aslında. Hani kağıt üstünde okey, öğreniyorduk bir şeyler, cümle kuruyorduk ama buraya gelince öyle olmuyor. Hele ki Güney Almanya'da öyle bir Almanca var ki yani bizim Trabzonluların konuşması onun yanında çok çok basit kalıyor, öyle söyleyeyim. Oranın Almancası çok zordu ve ben orada bir Türk'le birebir çalıştığım için aslında hani işi o biliyordu, bana o anlatıyordu ama her şeyi Türkçe anlatıyordu. Onun da Almancası yoktu. Ee, o yüzden ben geldiğim o ilk dört beş ayı hiç Almanca öğrenemeden geçirmek zorunda kaldım. Benim Almanca öğrenmeye başlamam Nordrhein-Westfalen'e taşındıktan sonra başladı. Burada artık e, yavaş yavaş kendimi geliştirmeye başladım diyebilirim yani. Şimdi Almanca öğrenirken en önemli şeylerden biri burada doğmuş, büyümüş, burada yaşayan insanlarla konuşmak oluyor. Bu Alman olabilir, Türk olabilir, işte burada yaşayan farklı insanlar olabilir. Onlarla konuştukça zaten e, gelişiyor. E, biz aile içinde de Almanca konuşa konuşa benim Almancamı yavaş yavaş geliştirmeye e, başlamıştık yani.
Onun dışında benim çok çok sevdiğim, halen de çok sevdiğim bir dizi vardı. Almanca bir dizi. Çok eski, doksanlar, iki binler o zamanlarda çekilmiş. Türkisch für Anfänger diye bir dizi vardı. Alman aileyle Türk aile birleşiyor. İşte çocuklar nasıl anlaşıyor, onu anlatan bir serüven aslında. Orada ben günlük hayat Almancasını çok çok iyi öğrendim. İşte gençlerin konuştuğu Almancayı çok çok iyi öğrendim. Biz Türkiye'de rahat rahat gençler arasında istediğimizi konuşuyorduk ama Almanca'ya gelince kitap Almancasından farklı bir Almanca konuşmak gerekiyor günlük hayatta. Ben onu Türkisch für Anfänger sayesinde çok çok güzel öğrendim. Tavsiye ediyorum. Çok çok eğlenceli, çok çok güzel bir dizi. Türk aile, Alman aile onları anlatıyor. Hem de Almanya'daki bu sosyal yapıyı az çok öğreniyorsunuz dizi sayesinde. O yüzden en önemlilerinden birisi benim için Türkisch für Anfänger oldu. Onun ardından benim yaptığım başka bir şeydi. Şimdi her erkek gibi arabaları seviyoruz. Ben Türkiye'deyken de işte arkadaşlarımla buluşurdum. Araba sohbetleri, araba videoları, saatlerce arabalara boğulurduk yani. Buraya geldiğim zaman da yaptığım şey Almanca olan e, YouTube'daki araba kanallarını açmak oldu aslında. Çünkü ben kitap Almancasını okey, e, gramer falan öğrendim ama artık insanlar nasıl konuşuyor onu duymak istiyordum yani. Çok da kitaba hevesim yoktu. Ne yapalım? YouTube'dan Almanca araba kanalları bulalım diye e, karar aldım. Öyle başladım. E, Almanca altyazıyla açtım. Hani anlasam da anlamasam da fark etmiyordu. Yani bir şekilde duyayım da ben. Bugün anlamasam yarın, yarın anlamasam iki ay sonra anlayacağım diye. O mentalitede bakıyordum. Ki öyle de oldu. Yani şu an yüzde yüz hepsini anlıyorum videoların. Almanca videolar olsun, Almanca diziler olsun. Ondan sonra yani araba sevdamız Almanca öğrenmemize birazcık katkı sağladı diyebilirim. Onun ardından e, şimdi Türkisch für Anfänger dedik. Günlük hayatta konuşma dedik, araba videoları dedik. Bir de benim şu anda halen kullanmakta olduğum bir uygulama var, Follow diye. Bu reklam falan değil. E, kullandığım için söylüyorum. Burada günlük işte havaalanında olan diyaloglar olsun, iş yerinde olan diyaloglar olsun. Almanca o diyalogları duyma, yazma ve konuşma şeklinde size tekrarlatıyor. Yani konuşmayı size veriyor metni, konuşmanızı, onunla karşılıklı diyalog kurmanızı istiyor. E bu da telaffuzu, Aussprache'yı çok çok geliştiriyor. Onun çok çok faydası oluyor. Hala da kullanıyorum. Kendi kardeşime de onu kullandırtıyorum. Sevdiğim arkadaşlarıma da onu kullandırtıyorum ki telaffuzları hep beraber geliştirelim diye. Bunlar benim için çok çok önemli oldu. Bana herkes hala diyor mesela. Ya bir yıldır buradasın, sen nasıl böyle Almanca öğrendin? Ee, Öğrenmek zorundasın. Yani dilini bilmediğin bir ülkede, dilini bilmediğin bir memlekette kabul göremezsin. Yani sosyal hayata karışamazsın. Şimdi burada kırk yıldır yaşayıp iki kelime Almanca bilmeyen Türkler var, yabancılar var. Yani doktora gittiğinde derdini anlatamayan, markette e, ürünlerin adını okuyamayan, dizi izleyemeyen, işte karşılıklı iki sohbet kuramayan bir insan dünyanın neresinde olursa olsun, Türkiye'de olsun, Amerika'da olsun kabul görmez. Bizim kabul görmemiz lazımdı. Bizim hızlı bir şekilde Türkiye'deki konumumuzu kazanıp onun üstüne çıkmamız lazımdı. Onun için Almanca çok çok önemliydi. Ben Almanca öğreneyim diye kendimi her ortama soktum. Hatta Almanca bilenler bana yardımcı olmak istediğinde ben sinirleniyordum. Niye ben yapamıyor muyum diye. Kendimi zorlayayım diye. Her ortama korkmadan çatır çatır girdim. Hatalar yaptık. Bazen yanlış konuştuk, bazen doğru konuştuk. Ama o cesareti gösterdikten sonra bir yıl içerisinde buradakilerin de inanamayacağı şekilde o seviyede hızlı şekilde Almanca öğrendim. Şimdi telefon konuşmalarım, işte iş hayatım, ondan sonra günlük hayatım, kendi evde konuştuğumuz dil, her şey Almanca. Tamamen Almanca'ya odaklandık. Ve bunun da bana bu bir buçuk yılda çok çok faydası oldu. İşte ben Almancayı bu şekilde öğrendim. Hala öğrenmeye devam ediyorum. Yani Almanca zor bir dil. Her gün yeni bir kelime öğreniyorsunuz. Her gün yeni bir telaffuz öğreniyorsunuz. Türkçeyle çok yakından bir bağlantısı olmayan bir dil olduğu için tamamen başka bir dünya ama İngilizce bilenler için göreceli olarak daha kolay. Yani benim İngilizcemin de faydası oldu. Ama genel temada özet olarak toplayacak olursam dizi izledim. Türkisch für Anfänger, YouTube'dan araba videoları izledim. Günlük hayatımda konuştum ve Follow App sayesinde Aussprache'ımı, telaffuzumu geliştirdim diyebilirim. Benim Almanca öğrenme serüvenim bu şekilde. Hala öğreniyorum. Hala öğreniyoruz. Ama size kısaca bundan bahsetmek istedim. Nitelikli göçmenler, Almanya'ya bunca zorluğu aşıp gelen insanlar Almanca öğrenmekten korkmasınlar. Göç ettikten sonra başladı aslında benim serüvenim. Bir, bir buçuk yılda hızlı bir şekilde ilerledi. Umarım herkesin güzel bir Almanca öğrenme hikayesi olur. İsteyen, gönüllü olan herkesin bir an önce dili öğrenip sosyal hayata karışabilir herkes diye umut ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.